Efendim, e, Orta Asya'ya hakimsiniz. E, özellikle Türk soylu halkların e, geçmişlerine, tarihlerine de aynı şekilde e, Türk dünyası ile ilgili araştırmalarınızı, kitaplarınızı biliyoruz. Şunu sormak isterim. E, Türklerin e, Müslümanlaşma süreci e, nasıl gerçekleşti? Türkler neden ve nasıl Müslüman oldu?
Tamam. Şimdi bu konuda tarih kitaplarında falan bir takım masallar yazılıyor. Bunlar doğru değil. Ne yazık ki. Yani bu işleri iyi bilmeyen birisi bir şey yazıyor. Arkasından o tekrar tekrar söyleniyor. Ama şimdi o ayrıntıya girmeden birer birer alan temizliği yapalım. Yani yanlışları silelim ki gerçeği söyleyelim. Bir, Türkler zorla Müslüman falan olmadılar.
Buyurun.
Bu yanlış. Bu yanlış. yedi yüz beşte Arap orduları Kuteybe bin Müslim, Kuteybe bin Müslim adındaki bir komutanın komutunda, komutanlığında sebepsiz yere, savaş yok, bir şey yok. Yani niye saldırıyorsun? Talan için. Orta Asya'da ya da Türkistan coğrafyasında çok büyük zenginlik vardı. Binlerce yılın birikimi var. Dolayısıyla talana gidiyorlar. Ganimete gidiyorlar. Çünkü onların Müslümanlığı da böyledir. Gidersin bir ülkeyi alırsın, oranın malı, davarı, efendim altını, gümüşü, kızı, oğlu hepsi senin olur.
Hı hı.
Kızları olanları da cariye yaparsın, kullanırsın ya da götürür satarsın. Onların Müslümanlığı böyledir yani.
Evet.
Bunu bilelim ya. Arap Müslümanlığı böyledir. Evet. yedi yüz beşte girdi ve talan, korkunç talanlar, katliamlar, şehir halklarını toptan öldürdüler falan. Bu kırk beş yıl sürdü. kırk beş yıl. kırk beş yıl Araplar Türklere saldırdı. E, Batı Türkler de dağınıktı. Yani işte Buhara ayrı bir devlet, Semerkant ayrı bir devlet. Kuzeyde Türgişler vardı, o biraz güçlüydü. Orada Sulu Kağan Arapları biraz dövdü filan ama sonunda Araplar bölgeye hakim oldular. Ama Türkler Müslüman olmadı. Türkler bu İslam'dan nefret ettiler. Üstelik de Türklerin kendi inançları var. O inanç erdemli yaşamaları için yeterli. Dine de ihtiyaçları yok. Türk inancı bir insanın ve bir toplumun erdemli yaşaması için yeterlidir.
Hı hı.
Niye Arap'ın dinine girsinler? Ve bu din de çok kötü o zaman.
Hı hı.
Yani Emevilerin getirdiği İslam'dan nefret ettiler.
Emeviler yedi yüz elli yılında devrildi. Devrende Türk olduğu söylenen Eba Müslim Horasani, Horasanlı yani. Horasanlı Eba Müslim ama komutanlarında filan Türkler var.
Hı hı.
Sonra ne oldu? O devrildi, Emeviler devrildi, Emevi soyu yok edildi. Yok eden Eba Müslim değil. Onun halife sözüm ona yaptığı Sahaf diye bir adam bütün Emevileri öldürdü. Emevi soyunu, çoluk, çocuk, kız filan demedi, hepsini yok ettiler. Emeviler sadece Endülüs'te yaşadılar. Orada biliyorsunuz devlet kurmuşlardı filan. Abbasileri getiren Emevilerin aşağıladığı mevali, yani Müslüman olup da Arap olmayanlar olduğundan Abbasiler mevaliye karşı ve Türklere karşı daha yumuşak davrandılar. Ve tabii ki bunun sonucunda Çin istilasına karşı Türkler ve Araplar, Türk orduları ve Arap orduları, o Türkler Müslüman değil, Araplarla ittifak yaptılar.
Evet.
Ve Çin'i yendiler. Talas Savaşı'dır bu, yedi yüz elli bir. Endülüs yani Abbasi Arapları ve Türkler. Tarih kitaplarında diyorlar ki efendim bundan sonra Türkler Müslüman oldu. Hayır, öyle bir şey yok. O da yanlış. Talas'tan sonra Müslüman olmadılar. Üstelik de tarihi tam söylemek bakımından söylüyorum. Çinlilerin yanında da Türkler vardı. Türk kabileleri vardı.
Hı hı.
Yani bu, <laughs> bu bir de tarihi gerçek. Aradan geçti, bakınız yedi yüz beş. Aradan geçti iki yüz yıl. Geldik dokuz yüz beşe. Yani yuvarlak hesap olsun diye söylüyorum. O yıllarda Türk coğrafyasına Halaç Türkleri, Türkmenlerinden Mansur adında yanlış olarak Hallacı Mansur denilen bir kişi.
Neden yanlış?
Çünkü o Hallaç değil, o Halaç.
Hep öyle bildik. Hallacı Mansur diye biliniyor.
Tabii o yanlış biliniyor. Çünkü o Türktür ve Halaç Türkmenlerinden olduğu için Halaç denir. Yoksa babası işte pamuk attığından uydurma, <laughs> uydurma.
Hı. Hallaçlık yapmıyor değil mi? Evet. Hı hı.
Ama ben bunun böyle olduğunda Tebriz aydınlarından öğrendim.
Evet.
Dediler siz bilmiyor musunuz? İlk gittiğimde İran'a aydınlarla bir toplantı yaptık akşam. Mansur Türktür. Beyza'nın Tur kasabasındandır. Tur da Türk demektir Farsça'da. Ve Mansur hakkında dev gibi bir bitik bitiyen, yani kitap yazan Louis Massillon bir Fransız diyor ki Mansur İranlıydı ama Farsça bilmezdi.
Hı hı.
Arapça öğrenmiş. Çünkü Türktü. O bölgede bugün de Kalaş Türkmenleri yaşıyor dedi Tebrizliler bana.
Hı hı.
Mansur Türktür dediler. Ne yazık ki Türkiye'nin kültüründe bu bilinmiyor. Bu konuda çok güzel bir kitap yazan Louis Massillon'un kitabından da yararlanarak Yaşar Nuri Öztürk, ke söyledim Türk olduğunu çok sevindi. Çok sevindi. Ama kitabında Türk olduğunu yazmıyor, bilmiyor. O sadece Türk ırkına meraklıydı diye yazıyor.
Adı geçmişken Hallacı Mansur'un e, ölümüyle ilgili e, o hikayeyi de sizden dinleyebilir miyiz?
Tabii.
E,
Şimdi Hallacı Mansur aslında
Enel Hak dediği için derisi suyu, soyularak.
yani işkenceyle öldürüldü. Evet.
Buyurun.
Şimdi Mansur'u tabii bilmeliyiz. Çünkü Louis Massillon da diyor ki Türkler Müslüman olmalarına özel bir önem veriyorlarsa bilsinler ki bunu Mansur'a borçlular. Adam iki binden çok evrak incelemiş ve iki bin sayfa kitap yazmış.
Hı hı.
Louis Massillon.
Hı.
Yayınlandı.
Evet.
Aşağı yukarı bin sayfalık falan bölüm yayınlandı. Orada anlatıyor. Demek ki Türkler Müslüman oluşlarını Mansur'a borçlar. yedi yüz işte dokuz yüzlü yıllarda gelmiş. beş yıl yüzlerce müridiyle, tek değil, dallı budaklı adam. Girmiş Türklerin arasına, Türkçe de biliyor, Türk ve çok da keramet gösteriyor. Bu kerametler doğadan mı geliyor, öğrenilmiş keramet mi tartışmalı.
Hı hı.
Yani Mansur konuşurken söz gelimi kaynaklarda var. Birden büyümeye başlıyor. Bütün salonu dolduruyor. Bu da dinleyenleri etkiliyor tabii ki. Ya da konuk gelenlere tropikal yemişler getiriyor. Kış günü.
Hı.
Zemheride, <laughs> ocakta. Vay filan. Ama şimdi karşıtları diyor ki Mansur göz boyuyordu. Hipnotik etkiyle bunu yapıyordu. Doğru olabilir. Yani insanları etkilemek için bunu yapıyor olabilir. Burada bir savım yok. Ya da o arkada diyorlar, evin arkasında bir sera vardı diyor. O serada yetiştiriyordu, onun için taze <laughs> meyveler getiriyordu filan diyorlar. O da olabilir. Ama Mansur çok etkili oldu.
Evet.
Bir de Mansur'un anlattığı İslam, Emevi Abbasi İslam'ı değildi. Zaten Emevi Abbasiler onu kafir diyerek, zındık diyerek ve fitneci diyerek işkenceyle öldürdüler.
O Türk İslam'ını anlatıyordu. Mansur, Türk İslam'ı Mansur'la başlar çünkü Türktür.
Hı hı. Hı hı.
Peki ne özellikleri var bu insan? İşte o Enel Hak. Türk İslam'ına göre ve Mansur'un anlattığı biçimiyle Tanrı bizden ayrı değildir. Varlığın dışında değildir. Öyle Arapların dediği gibi yukarıda cennette ya da arşın üzerinde oturan bir Allah değildir. Ya da Hristiyanların dediği gibi cennetteki babamız değildir.
Hı hı.
Ya da Yahudilerin dediği gibi peygamberle güreş yapan, cennete girdiği zaman Tevrat'ta var. Neredesin diye Adem'i arayan, Adem de biz e, çıplağız, korktuk senin sesini duyduk falan tarzında bir Allah anlayışı yoktur Türklerde. Bütün varlık, gök, kozmos, varlığın kendisidir Allah. Ve yarattıklarını kendinden yaratır.
Evet.
Dolayısıyla her nesnede, insanlarda, hayvanlarda, canlı, cansız, suda, toprakta, her havada, her yerde Tanrı'nın görüntüsü vardır.
Hı hı.
Ve içinde de Tanrı'nın tini yani ruhu vardır. İnanç bu. E öyle olunca ne oluyor? Enel hak oluyor.
Evet.
Türklerin inancı zaten buydu. Türklerin İslam'a ve dinlere girmeden önceki inançları buydu zaten. Ben Türk'ün inancı diye bir kitap yazdım. O bende yoktu, onun için getirmedim.
Hı hı.
Orada bunları çok ayrıntılısıyla anlattım. Türk'ün inancı. Mansur Türk'ün inancını İmam Ali ve Ehl-i Beyt sevgisiyle birleştirerek Türkleri Müslüman yaptı. bir milyon iki yüz bin insan onun döneminde Müslüman oldu. Çok büyük rakamdır o güne göre.
Hı hı.
Ve böylece Türkler arasında İslam yayıldı. Ama bu İslam, Mansur'un getirdiği İslam, sonra Ahmet Yesevi'nin, Hacı Bektaş Veli'nin, Yunus Emre'nin anlattığı İslam, Türk İslam'ıydı.
Ee, hemen soralım. Yesevilik, Maturidilik e, gibi kavramlarla karşılaşıyoruz e, Türk İslam'ını konuşurken. E, bu kavramlar hakkında da bilgi verir misiniz Sayın Namık Kemal Zeybek?
Tabii. Şimdi Maturidilik aslında Sünnilik içinde bir inançtır. Yani Sünnilikte iki itikat vardır. İnanç. Birisi, yani bunlara itikadi mezhep diyorlar. İnanç yolu diyelim. Mezhep yol demektir. Şimdi Eş'arilik ve Maturidiliğin farkı şu. Sünni Türkler Maturidi anlayışındadırlar, idiler. Şimdi değiller. Şimdi Eş'ari hepsi. Maturidiyiz derler de değildirler. Buna mukabil Araplar Eş'aridir.
Hı hı.
Çünkü Maturid Orta Asyalıdır. Maturid diye bir kasaba var oradan. Ee, İmam Eş'ari ise Caf şeydir, Arap'tır. Fark ne? Fark şu.
Eş'arilikte, Kur'an'da, sünnette, hadiste ne diyorsa o. Hiç akıl süzgecinden geçirilmez. Maturidilikte ise şöyle der İmam Maturidi. Bir hadis akla aykırıysa uydurmadır. Kur'an ayeti de akla aykırıysa diyeceksin ki yok böyle olmaz, ben anlamıyorum filan.
Yani e, birinde e, Eşari'de e, biat var, Maturidilikte bilinç var.
Akılcıdır akılcı. Evet.
Doğru mu?
Bilinç var. Tabii, tabii, tabii dosdoğru. Bundan ötesi çok uzun sürer ama şöyle, Türk İslam'ı Maturidilik diye başlamadı. Türk İslam'ı çok farklı başladı.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim. Tabii o zamanki adını, adı Müslim. Hemen Kur'an'ı Türkçe'ye çevirdiler Karahanlılar. İlk halkının çoğunluğu Müslüman olan devlet Karahanlı Devleti'dir.
Hı hı.
Ve Karahanlı Hakanı Satuk Buğra da bir Müslümandır. İlk Müslüman hükümdardır. İlk Müslüman hükümdardır. Yani devlet başkanı olarak. Türkler o dönemde Kur'an'ı da çevirdiler ve şöyle düşündüler. Böyle bir düşünce oldu. Arapların Müslümanlığı Arap töresiyle peygamberin anlattıklarının birleşimidir. Yani İslam'ın amacıyla amacıyla Arap töresi birleşmiştir.
Hı hı.
E biz niye onlar gibi Arap töresini alalım? Biz İslam'ın esaslarını alırız, Türk töresine göre yaşarız
Hı hı.
denildi. Dolayısıyla başlangıçta Arapça namaz yoktur.
Arapça yazan?
Arapça ezan da yoktur. Arapça yoktur.
Hı hı.
Evet, birçok insan şaşıracak. Hemen Kur'an tercümesi yaptılar. Bir okuyalım bakalım ne yazıyor bu kitapta diye. <laughs> Ve o tercüme elimizde yani. Dil kurumu bastı o tercümeyi. Tamamı değil yani. Bir kısmı bulunamamış ama
Atatürk de Elmalılı Hamdi Yazır'a Türkçeleştirmişti değil mi?
o da Türkçeleştirdi. Tabii tabii.
İlk işi oydu zaten.
Ve Atatürk Elmalılı Hamdi Yazır'a ve Mehmet Akif'e Türkçeleştirme görevi verdi.
Hı hı.
Daha doğrusu çeviriyi Mehmet Akif'e, tefsiri yani yorumlu yazımı Elmalı'ya verdi.
Hı hı.
Akif yarıda bıraktı. Yapamadı yani. Sebepler olabilir. Ama Elmalılı bitirdi ve Atatürk her fasikülü inceledi. Sonra onu bastırdılar ve böylece yayıldı. Türkler de inandıkları kitabın içinde ne olduğunu böylece öğrendiler. Yoksa okuyup duruyor. Ne söylüyor?